Sıkıcı hayatına renk kattığımı kabul ediyorsun yani.
Renk mi? Hayatıma gökkuşağı gibi girdin. Çalışmak bana dünyadaki en iyi gelen ikinci şey.
Bana baktığında içinin eridiğini hissetmeliyim. Zaten tek bir önemli şey var, o da asıl olan şey. Sensin.
Birincisi ne?
Tahmin et.
Heyecanını ele vermemeye çalışırken bakışlarını kaçırdığını görmeliyim.
Evet, beni şaşırtmanı istiyorum.
Gergin olmayınca o kadar güzel oluyorsun ki. Yani karşımda dimdik durmaya çalışırken kalbinin daha hızlı attığını fark etmeliyim.
Ben seni deli gibi kıskanıyorum. Onu ne yapacağız?
Nefesinde, sesinde, kokusunda, hatta hücrelerinde bile.